Metin!
Selamun aleyküm İkbal abi.
Ve aleyküm selam. Bu iş mektubu. Görüşme ertesi gün. Mutlaka git. Maaşı kırk binle başlıyor. Terfi de var. Tamam mı?
Ee, sağ ol İkbal abi.
Bir şey değil. Evde durum nasıl?
Sorun yok. Gidelim hadi.
Bekle bir dakika. Halam iyi mi?
İyi Allah'a şükür.
Al bakalım bunu götür.
İkbal abi ne gerek vardı? Ben alırdım.
Hadi bunu Rabi'ye götür. Buyur. Al. Allah hafız.
Yardım lazımsa söyle.
Aman her zamanki hali hep bozuluyor. Sen git.
Tamam. Hüda hafız.
Hüda hafız.
Böyle olmaz İslam. Bak akşam oldu bile. Metin gittiği görüşmeden hala dönemedi.
Bu uluslararası firmalar geç saate kadar çalışır. Şimdi gelir, merak etme.
Ya söylesene, eğer işe girerse hep böyle geç mi gelir artık?
Anne. Anne.
Geldi.
<laughs> Anne.
Ha?
İşe alındım.
Maşallah, maşallah. Peki maaşı iyi mi bari?
Evet.
Ha?
Baba gel.
Bak sana demedim mi? İş bulacaksın, üzülme. İkiniz de boşuna üzüldünüz. Ha? Bak şimdi ne oldu?
Tabii üzülürüz İslam.
Maşallah.
Bak kabul belgem.
Maşallah.
Seni mutlu edeceğim demiştim.
Ne? Ne demiş?
Oğlum bak iki kilo tatlı al. Rabi'nin ailesine götür. Buna İkbal vesile oldu ha?
Tamam.
Niye çekiniyorsun ki?
Ben gelirim.
Şimdi nereden çıktı bu?
Gel sana anlatayım. İş çok iyi.
Hemen para saçmaya başladınız.
Bir yılda çok iyi para biriktirebiliriz.
Şuna bak. Daha yeni iş buldu.
Hani nerede?
Hah, gittiler.
Metin biraz yavaş.
Bir şey olmaz, korkma.
Nereye gidiyoruz?
Benzinin bittiği yere kadar gidiyoruz.
<laughs> Ee, peki benzin bittiğinde ne yapacağız?
Yeniden doldurup tekrar yola çıkarız ha?
<laughs> Öyle olmaz.
Bana bak. Bugün motosikletle gezelim. İleride sana arabayla dünyayı gezdireceğim Rabi.
Bak bak, çok konuşma yoksa ikimiz de yere düşeceğiz şimdi.
<laughs> Düşmeyiz.
Ya düşersek?
Düşmeyiz diyorum, düşmeyiz.
Bana düşeceğiz gibi geliyor.
Emin misin?
<laughs> Hey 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 hey! Hey! Sen beni düşürmeye mi getirdin?
Bana bak. Metin senin aşığın. Ve aşık biri düşse de aşkını düşürmez.
Oho! Hey söylesene, polis seni tutukladığında filmlerdeki gibi bir yere mi götürdü?
<laughs> Dondurma?
Olur.
Tamam, dondurma yiyelim. Dondurma nasıldı?
Çok güzeldi.
Güzel miydi?
Hı-hı.
Şimdi dünyanın en iyi gazozunu içeceğiz. Gel, hadi in, hadi.
Tamam.
Hadi inelim, gel. Hadi. Bayım, bize iki tane. Özel olsun. Bak, tadına bakınca bayılacaksın. Ben burayı çok seviyorum. Bence dünyanın en iyi gazozu. Gerçekten bayılacaksın. Böyle inanılmaz bir tat geliyor. Aşık olacaksın. Gerçekten seveceksin. Bizimkiler sadece limonlu olsun, olur mu? Fazladan bir şey koyma. Öyle seviyorum. Evet evet, ondan istiyorum. Tamam.
Ablacığım, Metin'in iş bulmasına çok sevindim.
Allah'a şükürler olsun buldu.
Bak ben hayırlı olsun demeye ve birlikte gideriz diye sana gelmiştim ablacığım. Rabi de çok sevinmiştir.
Benimle gitmene ne gerek var? Kendin gidip hayırlı olsun de işte.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Anne, terzi elbiseler hazır dedi. Ben alıp geleyim.
Tamam git.
Kızım, benimle biraz otursana, sonra gidersin, olmaz mı?
Yok, sonra yemek yapacağım. Yani geç olur.
Git.
Ben... Bana hala kızgınsın.
Bu önemsiz bir konu değil. Öyle kolayca üstü kapanmaz, tamam mı? İnsanın kendi kızı olmayınca kızların onurunu hiç umursamıyorlar.
Ablacığım öyle demesene. Onlar benim de kızım.
Hiç kimse düşünüp taşınmadan kızına iftira atmaz. Nesim ne yaptıysa sen de onu yaptın.
Allah şahidim olsun. Ben kötü bir şey söylemedim. Sadece ne hissettiysem onu söyledim. Ama eğer bütün bunlar yanlışsa ben Sara'dan çok özür dilerim.
Sara kimi affetsin? Kendi kaderinden af diliyor o.
Teyze,
Bahçedeyim Zebi, buraya gel. Kızım, ne oldu kızım? O da ne?
sana tatlı aldım.
Ne için?
Şefkat abimin oğlu oldu.
Maşallah, maşallah. Kızım benim, tebrik ederim. Çok sevindim. Kime benziyor? Ha?
Bana benziyor. İlk mamasını ben verdim. Kimseye bırakmadım.
<laughs> Çok yaramaz olacak inan. <laughs>
Galiba. Ben gidip herkese vereyim.
Hı hı, hadi git yavrum. Bize bak. Bakalım torun yüzü görebilecek miyiz?
İnadını, onurunu, egonu bırakıp geri gelmişsin sen. Çok utanmazsın.
Burası kocamın evi. Asıl başkasının evini gözetleyenler utansın.
Ha, ha, kocanın evi. Ama kendine hiç saygın yok. Çok yüzsüzsün.
Saygılı konuş. Şu an benim odamdasın.
<laughs> Senin buna layık değilsin. Seni birkaç saniyede kovdururum.
Odamdan çık.
Ben değil, sen çıkacaksın. Göstereyim mi? İşte. Böyle.
Ne yapıyorsun?
Böyle. Metin benim, tamam mı?
Ne yapıyorsun?
Sadece benim. Sen bana vurdun mu? Bunun bedelini ağır ödeyeceksin. Çok ağır hem de. Teyze!
Ne oluyor orada?
Teyze!
Ha, yine ne oldu? Ha? Ne oldu?
Bebeği duyar duymaz bana tokat attı.
Ne?
Onun çocuğu olmuyorsa benim yeğenimin suçu ne? Teyze, bir şey demeyecek misin? Sana diyorum.
Bu tokadın intikamını öyle bir alacağım ki annesi bile unutamayacak. Gel hadi.
Hmm. Tatlılar çok güzel. Bunları kim göndermiş?
Tatlılar nasıl güzel olmasın İslam'a? Hayırlı bir iş için. Bebekleri olmuş.
Kimin?
Aa, adı neydi? Dilimin ucunda. Zebi. Bir yeğeni olmuş onun.
Aa.
<laughs> Aslında Metin'den bir ay sonra evlenmişti.
Ya Allah'ın işi işte, hayırlı olsun. Hadi sen yemeği getir. Acele bir iş için gitmem gerekiyor benim, hadi.
Hı hı, yemek hazır. Allah'ın işi olduğu doğru. Ama Allah'ın bahşetmesi için insanın buna niyeti olacak. Yoksa nasıl olsun ki?
Kız bize haber vermeye geldiğinde kavga dövüş kargaşa, tövbe tövbe tövbe, eline geleni yere atmış. Nasıl benden önce çocukları olur diye delirmiş böyle, anlamadım.
Hala ne anlatıyorsun? Zebi yalan söylemiş.
Ya Zebi yalan mı söylemiş? Ben her şeyi gözümle gördüm. Hadi bana cevap ver ha? Hadi ya fotoğrafların çerçevesi birine gelseydi de yaralansaydı ne yapacaktın? Söyle hadi. Zaten polis tepemizde İslam. Onlara ne derdik?
Ha? E, halan ne diyor böyle?
Hepsi yalan baba, hepsi. Hala.
Ne? Yalan mı? Kime inanıyorsun söylesene ha? Kendi kısır olduğu için bu dünyada hiç kimsenin de çocuğu olmasını istiyor. Eğer birinin çocuğu olursa da işte böyle ortalığı karıştırıyor İslam. Bir görseydin. Beni dinle. Böyle şeyler yapmaya devam edersen seni akıl hastanesine koyarlar. Haberin olsun. Ha? İnan bana. Sen de artık tatlı yeme. Hadi önce yemek ye, tamam mı?
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.